Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. 8. sınıf öğrencilerimiz Eylül ayından beri yüksek bir temponun içerisinde sınav hazırlıklarını yapıyorlar. Bugün de biz LGS öğrencilerimize sınavı kazandıracak 10 önemli tavsiye vereceğiz. Sözü fazla uzatmadan videoya başlamak istiyorum. Bu tarz videolarımızı devamını isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar, ilk altın kuralımız. Herkes kendine uygun esnek bir program hazırlamalıdır. Tabii ki bu esnek program kişiden kişiye göre değişecek. Yani kimisi daha fazla çalışıyor, kimisi daha az çalışıyor. O yüzden belli bir seviyede ders çalışma programı hazırlamak doğru değil. Yani 7 saat herkes o ders çalışma programını kullanması doğru bir şey değil. Programlarınız sizin durumunuza göre ve deneme netlerinize göre esnetilmeli. Yani ilk altın kuralımız kesinlikle kendinize uygun hareketli bir ders çalışma programı hazırlamak olacaktır. Geliyoruz ikinci altın kuralımıza. Arkadaşlar, sınavda önemsiz ders yoktur. Sınavı bütüncül düşünmek zorundasınız. Bildiğiniz gibi bu sınavda size 6 branştan sorular gelecek. İngilizce, inkılap tarihi, din kültürü. Bu dersler sizin için ikinci planda kalıyor olabilir. Eğer bu dersleri ikinci plana atıyorsanız sıkıntınız büyük demektir. O yüzden arkadaşlar, sınavda az önemli ders diye bir şey yoktur. Sınavı bütüncül düşünüp sınavın tamamına odaklanmanız gerekir. Evet, katsayı olarak Türkçe, matematik ve fen bilimleri dersleri daha fazla önemlidir. Bu doğrudur. Belki de ağırlık olarak onlara fazla çalışmanız da doğrudur. Ama ben zaten diğerlerini yaparım dediğiniz zaman emin olun yenilirsiniz. Bu yanılgıya sakın düşmeyin. Arkadaşlar, bazı dersleri küçümserseniz önemsiz bir virgül hesabıyla nitelikli okulu kaçırabilirsiniz. O yüzden yapmanız gereken şey tüm derslere eşit mesafede yaklaşmak ve buna uygun şekilde çalışmak olmalı. Üçüncü altın kuralımız arkadaşlar, kesinlikle seni sınayacak denemeler çözmen olacaktır. Bu denemeleri süreli bir şekilde LGS'ye girer gibi gerçek bir ciddiyetle yapman gerekiyor. Ve bunu yaptıktan sonra kendi durumunu kesinlikle analiz etmen gerekiyor. Hani teknik direktörler yapıyor ya maçtan sonra, biz bugün neden yendik, neden galip geldik, neden kaybettik? Bunun kritiğini yapıyorlar ya futbolcular. Aynı öyle bir analiz yapmalısınız.
Ben neden yanlış yaptım bu soruyu? Yani denemenizi açtınız, sorular yanlış çıktı. Artı eksi, böyle gitmemelisiniz. Evet, artı eksi de bu niye eksi oldu? İşte bunu sorgulamanız gerekiyor. Öyle bir analiz yapmalısınız ki adeta ilmek ilmek kafanıza dokumalısınız. Ben bir daha bunu yanlış yapmayacağım demelisiniz. Ve mutlaka deneme takip çizelgesi tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Kaç deneme yaptıysanız, diyelim ki bu hafta bir deneme yaptınız. LGS deneme sınavı 1. Türkçeden şu kadar doğru yaptım, yanlış yaptım. Matematikten şu kadar, fen bilimlerinden, inkılaptan, İngilizceden, din kültürden. Birinci denemenizi yapıyorsunuz. Yazıyorsunuz. Sonra çizelgenize ikinci basamağında haftaya yapacağınız ya da ne zaman yapacaksanız ikinci denemenizi yazıyorsunuz ve karşılaştırıyorsunuz. Sıra sıra yaptığınız denemeleri bu çizelgeye yazarak, kaydederek kendi gelişiminizi görüyorsunuz. Yani ben 3. denemede inkılaptan 7 doğru yapmışım. 5. denemede bunu 9'a çıkartmışım. Yani doğru sayım inkılaptan artmış. Matematikte 2. denemede 13 doğru yapmışım. 4. denemede 11'e düşmüşüm. Neden düştüm? İşte bunu o çizelgeden takip etmeniz gerekiyor. Kesinlikle kendinizi sıkı bir şekilde denemelerinizi takip etmelisiniz. Arkadaşlar dördüncü ve asla aklınızdan çıkarmamanız gereken anahtar kurala. Kesinlikle ara ara tekrarlarınızı unutmayın. Ara ara tekrar yapmak sınavın en önemli şifresidir arkadaşlar. Sınavı kazanacak arkadaşlarımız ara ara tekrar yapan, konuları unutmayan arkadaşlarımız olacaktır. Bizim dördüncü maddemizde ara ara tekrar yapmak olacak. Beşinci altın kuralımıza geliyoruz. Sınavı kazanmak için değil, öğrenmek için çalışın. Zaten öğrenmek için çalıştığınız zaman başarı size gelecektir. Ama sadece sınav odaklı bir çalışma yaparsanız bu sınav, evet, sınav odaklı ilerleyebilir ve o bilgiler aklınıza gelebilir, bir süre sonra uçabilir. Ama başarı odaklı, kendini geliştirmek odaklı bir çalışma yaptığınız zaman mutlaka başarı size gelecektir. Bu da 5. altın kuralımızdı. 6. kuralımıza geliyoruz. Arkadaşlar çok fazla soru çözmek evet güzel olabilir ama bizim için burada asıl önemli olan şey az ama öz soru çözmektir. Yani nitelikli soru. Evet, bazı arkadaşlarımız 400-500 seviyesine ulaşmış olabilir. Belki bu seviyelerde soru çözüyor olabilirler ama sadece soru sayısını doldurmaktan ziyade bizim amacımız anlayarak, mantığını kavrayarak ilerlemek olduğu için her zaman deriz ya, her şeyin az ama özü iyidir diye, siz de soru çözümlerinde az ama öz şekilde ilerlemelisiniz. Evet, yanlışlarınız çıkacak ama bu sizin asla moralinizi bozmasın. Siz en son finale odaklanmanız gerekiyor. Yanlışlarınız çıkabilir. Bunu kafanıza takmayın. Siz sonuca doğru odaklanın arkadaşlar. 7. ve önemli altın kuralımıza geliyoruz.
Bir maraton koşusundasınız arkadaşlar. Eylül ayında başlayan bu maraton 6 Haziran 2021 tarihinde sona erecek. Sizin yarışınız 100 metrelik hızlı bir koşu yarışı değil. Siz nefesinizi dengeli bir şekilde ayarlamak zorundasınız. Çok hızlı başlamak da iyi değil, çok yavaş olmak da iyi değil. Burada adeta bir maraton koşucusu gibi nefesinizi, yani çalışma düzeninizi iyi ayarlamanız gerekiyor. Temponuzu yavaş yavaş arttırmanız gerekiyor. Hızlı başlarsanız çabuk düşersiniz. Başlayamazsanız soğursunuz. Onun dengesini kurmalısınız. O yüzden zamanı verimli kullanmanız sizin için çok önemli. Kendinizle yarışın arkadaşlar. Başkalarıyla değil. Ben kendimi geçeceğim. Kendi hedeflerim için hedefimi, adımımı bir adım daha yukarı atacağım değil. Kendinizle yarışırsanız başarı sizin olacaktır. 8. ve gerçekten kritik bir madde. Hele ki şu dönemde. Arkadaşlar uzaktan eğitime geçtiğimiz bu dönemde ailelerimiz bize tabletleri, telefonları verdiler ve odamıza çekildik, ders dinliyoruz. Bazılarımız ders dinlemiyorlar ya da bazılarımız kaçak göçek o teknolojik aletlere dalıyorlar. Arkadaşlar sosyal medyayla ya da sosyal aletlerle aranıza mesafe koymazsanız, hani diyoruz ya sosyal mesafe, işte onlarla sosyal mesafenizi koymazsanız sınav ve hedefiniz de size mesafe koyar. Bu çok açık ve net. Özellikle çalışma masanızda ders çalışırken kesinlikle hiçbir teknolojik alet olmamalı. Evet, canlı derslerinizin olduğu zaman elinizde tablet ya da telefon olacak. Bunun haricinde ders çalışırken başka mecralara yönelmek sizi sınav hedeflerinizden uzaklaştıracaktır. Buna mutlaka dikkat edin arkadaşlar. 9. önemli maddemiz, öğretmenlerinizle bağlantılarınızı kopartmayın arkadaşlar. Evet, uzaktan eğitim dönemindeyiz. Sıkıntılı bir süreçteyiz. Öğretmenlerimize ulaşmak eskisinden daha zor ama öğretmenleriniz de sizin için çalışıyor. Bunun bilincinde olmalısınız ve öğretmenlerinizle sürekli dirsek teması halinde bulunmalısınız. Öğretmenlerinizin yönergelerini, size önemli dediği noktaları takip etmelisiniz ve onları dinlemelisiniz. Bu aşamada bizim için önemli noktalardan bir tanesi de buydu. 10. ve son maddemize geliyoruz. Arkadaşlar başarı sadece sizin başarınız değil. Bunun bilincinde olmalısınız. Bu başarıyı annenizle, babanızla, kardeşinizle, abinizle, öğretmenlerinizle ya da her kimle ise sizin için önemli kimse onlarla birlikte elde edeceksiniz. O yüzden başarının sadece size ait değil, onlar için de olduğunu düşünürseniz daha iyi motive olacaksınız ve bu da çalışmalarınıza yansıyacaktır. Ve bu da size adeta başarıyı getirecektir.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 10 altın kural çerçevesinde LGS'de başarılı olmayı anlattık. Bu kurallarımıza, bu tavsiyelerimize dikkat ederseniz LGS'de başarılı olmamak için hiçbir sebebiniz yok. Sizlerle bundan sonra her türlü yardımımız, desteğimiz devam edecek. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sınav hazırlıklarınızda başarılar diliyorum.